Ey Dîlberê Kürtçe bir ezgi, sözlü, söz Feqiye Teyran, müzik Aram Tigran. Notasyon her zaman olduğu gibi Sinan Ertem'in kitabından faydalandım. Yanılmıyorsam yıllar evvel Şivan Perwer'den dinlemiştim. Eserimiz 12 sekizlik, ritmik akışı yarım nota, yani ikilik notamız 60 metronom saatine göre ayarlıyoruz. Yani 4 tane sekizliği buranın içerisine yerleştireceğiz. Si bemol 2 donanımda forte var, gür demek. Ritmik akışı olarak da 12 sekizlikler genelde 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 seyrederler. Aklımda bir örnek parça daha vardı. Akşam olur karanlığa kalırsın. Videolarımda da var. Aynı ritimde. Şöyle devam edelim. Şurada pedal sesleri belirledim. Nota ve bu solfejini yaparken burada pedal sesleri do alıyoruz. Bir sonrakinde re'leri pedal olarak, yani ana sesler diyebiliriz. Şurada si'ler, pedal seslerin kastım oydu. Şurada la. Bu şekilde devam ediyor. Eserimiz şuradan başlayıp şuraya kadar geliyor. Tekrar baştan alıp buraya geliyoruz. Şam bölüm girişi şuraya kadar. Bir daha buradan alıp şuraya gelince Sanyo'ya dönüyoruz. Sanyo'dan alıp eseri burada bitiriyoruz. Tabii ki sözler bittikten sonra bitiş yeri burası. Şöyle bir inceleyelim. Re, mi, re, mi, mi, do, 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 do. Re, mi, do, mi, mi, re, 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 re. Do, re, do, re, re, si, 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 si. Do, re, si, re, re, do, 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 do. Si, do, si, do, do, la, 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 la. Do, do, si, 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 la, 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 la. Tekrarını alıp geleceğiz. Buradan devam ediyoruz. Re, re, sol, sol, fa, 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 sol, mi, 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 sol, sol, mi, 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 re, mi, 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 do, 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 re, do, mi, mi, re, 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 re.
Burayı da tekrar ettikten sonra tekrar şuraya dönüyoruz. Do, re, do, re, re, si, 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 do, re, si, re, re, do, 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 si, do, si, do, do, la, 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 do, do, si, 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 la, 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 la. Fin diyor, yani bitiş. Eseri okuduktan sonra burada noktalıyoruz. Bundan böyle tekstleri, notaları, eserlerin, videoların anlatım bölümünde paylaşacağım. Oraya bakarsınız.